Olá, Bem-vindo. o o Vocês jogaram bem hoje, mas perderam um jogo com erros individuais. O que você quer dizer sobre o jogo? Entramos bem no jogo. Preparámos-nos para ganhar. Preparámos bem este jogo para ganhar. Entramos a jogar bom futebol a criar oportunidades de gol. E vem o primeiro erro. Uh, depois fomos atrás do, do, do resultado, voltamos a jogar bem, empatamos e vem o segundo erro. Depois uh, voltamos a ir para querer. Voltamos a empatar, voltamos a criar situações de golo para, para fazer o 3-2 e vem um terceiro erro. A equipa, preparamos a equipa para ganhar, mas não preparamos a equipa para resistir a tantos a tantos erros, a tantos erros que é impossível resistir a tantos erros. Portanto, esta foi a história do a história do, do deste jogo, história deste jogo. Aslında maça iyi başladık. Bu maçı kazanmak için bütün hazırlıklarımızı sürdürmüştük hafta boyunca. Maça da iyi başladık ama ilk hatamızdan skorda geri düştük. Daha sonra beraberliği sağladık ve ikinci bir hatamızdan tekrar yenik duruma düştük ve tekrar beraberliği sağladık. Beraberliği sağladıktan sonra 3-2 yapacak pozisyonları da ürettik açıkçası ama üçüncü bir hatamızdan tekrar bir gol yedik. Yani dediğim gibi bütün hafta boyunca bu maçı kazanmak için çalıştık fakat bugünkü yapacağımız hataları öngörememiştik. Bu tarz bu seviyede bu tarz hatalar yapmamanız gerekiyor maçın hikayesi bu oldu hoca maçın öneminden biraz bahsetti ama bundan sonraki süreçle ilgili neler söyler zirve yarışı ile ilgili görüşünü alalım você já falou antes o jogo você já tinha falado sobre a importância desse jogo agora o que você quer dizer sobre o futuro na liga restante da liga O no problema como equipa que quer uma equipa que quer ser campeã não pode não pode desperdiçar oportunidades estas né já desperdiçamos mais do que uma, sabendo que, que, que era um jogo fundamental só que só que de facto hoje hoje é impossível de resistir é impossível, é impossível, é impossível. Ninguém, merece, ninguém merece ninguém merece tantos erros consecutivos tantos erros e Eu não posso dizer que a equipa não correu, que a equipa não jogou que a equipa não lutou mas não, mas não, podemos, não podemos consentir a oferecer este tipo de gol não é a este nível Ne yersin ne yapalım okula Şampiyon olmak isteyen takımların bu şekilde fırsat ayağına geldiğinde bu tarz fırsatları geri çevirmemesi gerekiyor ki biz bugün maalesef bunu yaptık. Bugünkü maç dediğim gibi bizim için çok önemliydi. Bunun önemini biliyorduk ama bu tarz hatalar yaptığınız bir maçı da kazanmanız imkansız. E tabii ki bu tarz hataları da yapmayı hak etmedik. Ben bugün takımım oynamadı, takımım koşmadı, takımım savaşmadı diyemem. Bugünkü yaptığımız hataları hak etmedik ama bu kadar hata yaptığınız bir maçta da yenilgi kaçınılmaz oluyor. E bu seviyede bu hataları yapmamanız gerekiyor. Peki, teşekkür ederim geldi. Herera'da hatalara değindi bireysel hatalardan. E...